Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Ee, çekmem gerektiğini anladım. Videolarda devamlı olarak söylüyorsunuz neden video çekmiyor, neden video gelmiyor diye. Arkadaşlar üç tane danayı çekeceğiz, anlatacağız. Et fiyatlarını anlatacağız. Bundan daha önce çektiğim videoda söylemiştim. Şubat, Mart aylarında kesim fiyatlarının ne derece olacağını. Ee, dediğimin bir tık üstüne çıktı. Ben Mart ayında, Şubat ayında üç yüz lira olma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. O zaman söylediğimde etler iki yüz yirmi falandı. iki yüz on iki yüz yirmi arası. Şimdi arkadaşlar e, kesim fiyatları üç yüz otuza kadar dayandı. üç yüz yirmi üç yüz otuz civarlarında. E, ne oldu? Ne olacak? Yani bu Ramazan ayının sonuna kadar e, büyük ihtimal üç yüz elliyi rahat bir şekilde bulur. Kurban Bayramı'na kadar süreç zarfında da arkadaşlar dört yüz liraya kadar ulaşacak. Kurban Bayramı'ndan sonra kesim fiyatlarında durgunluk, hatta birkaç lira aşağıda düşme olabilir. Nedeni ise ithal hayvan ve artık kurban hayvanlarının etleri de piyasaya dağılacağı için kesimlerde biraz düşüp biraz da bekleyebilir. Yani artış Kurban Bayramı'ndan sonra çok fazla olmayacak tahminlerime göre. Ee, İthal hayvan getireceklerdi arkadaşlar. İthal hayvan e, gelmedi. Gelmeyince et fiyatlarında artış gitgide artmaya başladı. Eğer ki gelseydi bu derece artmayacaktı. Peki et fiyatlarının artması e, nasıl etkiledi hayvancılığı? Şimdi besi açısından bir tık tabii ki iyi bir şey. Ama süt açısından arkadaşlar hiçbir şeyi tetiklemedi. Hatta etin artması arkadaşlar ineklerin kesime gitmesine neden oluyor. Çünkü süt fiyatları dehşet derecede arkadaşlar kötü derecelerde. Yani sütün şu an yirmi lira ve üstü olması lazım piyasada. Yani mandıranın satış fiyatı yirmi ve yirmi iki, yirmi civarlarında olması lazım ki insanlar süt üretimi yapsınlar. Bu civarlarda da olmadığı için maalesef artık inekler de artık kesime gidiyor. Çevrenize zaten baktığınızda üretimin gitgide düştüğünü görüyorsunuz. Doğu Anadolu bölgelerinde genellikle artış var e, üretimde. Onun sebebi de arkadaşlar mera. Yani meranın olduğu bölgelerde hayvanları siz idare edebiliyorsunuz ama meranın olmadığı bölgelerde arkadaşlar artık iflasa insanlar gidiyor. Kesime hayvanlarını veriyor, kurtulmaya çalışıyor. Meranın ne kadar önemli olduğunu e, böylelikle anlamış oluyoruz.
Ee, şöyle bakalım arkadaşlar, bu tosun şu an kaç kilo? Bu arkadaşlar şu an üç yüz kilo falan civarlarında var. Şu an telefonda ne derece görünüyor bilmiyorum ama üç yüz kilo var arkadaşlar. Bunun şu anki piyasası e, et fiyatına baktığımızda e, zaten üç yüz otuz liradan kesim yapsan üç yüz kilo gelse arkadaşlar e, doksan dokuz yüz milyar gibi para yapıyor. E, ama satış fiyatı canlı olarak yüz on, yüz on beş, yüz yirmi ama bunun kurbandaki fiyatı arkadaşlar büyük ihtimal hissesi arkadaşlar en kötü halde en düşük hisse danalarda yirmi lira olacak. Ee, kilo arttıkça üç yüz üç yüz elli kilo arasında olan danalarda arkadaşlar bu yirmi, yirmi iki ile yirmi beş lira arasında bir hisse olacağını düşünüyorum. Eğer ki iki yüz elli iki yüz seksen kilo gelecek hayvanlarda mesela şu hayvan kurbana kadar o civarlarda gelecek. Bunun da arkadaşlar hissesi yirmi lira olacak. Yani bunun hissesi yirmi üç liraysa bunun arkadaşlar yirmi liraysa şu dananın arkadaşlar yirmi iki lira gibi civarlarında olacak. Kilosuna göre hisse fiyatları değişiyor zaten. Yani bu kurbanın arkadaşlar en kötü halde yüz elli yüz altmış, hatta biraz daha yüklenirsek, hayvanı biraz daha kilolandırmaya çalışırsak yüz yirmi beş liradan yani yüz yetmiş yüz yetmiş beş liraya kadar fiyatı artabilir. Bu tamamıyla hayvanın kendi kilosuyla alakalı. Yani dört yüz kiloluk hayvan gidip de yüz elli lirayı kimse vermez. dört yüz kiloluk hayvanın piyasası kurbanda yüz seksen hatta iki yüz lira dahi olabilir arkadaşlar. İşte tahminleri alalım. Mesela bu tosun şu an kaç kilodur? Böyle sırtına da bakalım. Yani bunu tosunu eski izleyenlerden zaten bilirler. Bunun doğumu falan, hatta bu ahırda doğmuştu. Simental ineğin ilk buzağısıydı arkadaşlar bu. Ee, bu sene de erkek doğurdu. Maşallah inek e, hatta boynuzsuz bir dana çıktı. Hatta doğurtamadık. Veterineri çağırdık. Gerçekten çok zor bir doğum oldu. Allah'tan annesi de kendisi de sağ ve sağlıklı. Bunu da zaten bilirsiniz. Geçen sene videoları vardır. Bu en son girdiği için besiye bu hayvan diğerlerine göre zayıf kaldı. Yeni yeni toplamaya başlıyor. Aslında bu da güzel bir hayvan ama biraz daha diğerlerine göre hem ay farkı var. Birkaç ay. Şununla mesela şunun arasında bir altı ay fark var. Ya bu e, güzün doğan buzağı olduğu için, bu da yazın doğan buzağı olduğu için e, arada ay farkı var. Şununla da bunun arasında üç ay mı ne? O civarlarında bir fark vardı. Bu da kötü bir buzağı değil ama et bakımından diğerlerine göre biraz daha aşağıda duruyor. Bir de bu beyaz var. Bu beyazı bilirsiniz. Tam bir adamcıl.
Ya bu yerli bir hayvan. Bu koyunları aldığımız inek, ineğin karnına gelmişti. Aşı mı boğa mı bilmiyoruz. Büyük ihtimal boğadan. Ee, öyle kötü bir şey değil ama tam da böyle yani girip de simentelle yarıştıramazsın. Ama fiyat bakımına baktığınızda gene bu hayvanın arkadaşlar şu anki piyasası doksan doksan beş civarlarında. Yani beklediğimden daha iyi oldu diyelim. Bir de biz şu an arkadaşlar fazla yüklenmedik. Açıkçası doğrusunu söylersek e, yemlerde istediğim şekilde beslenmedi. Beslenseydi zaten şu hayvan şu an dört yüz dört yüz elli civarlarına gelirdi. Aynı şekilde bu da üç yüz elliyi geçerdi. Bu da arkadaşlar erken girmiş olsaydı şu an üç yüz kilo civarlarında falandı. Ee, aslında biraz da hayvanın kendisiyle de hatası yok. Beslemeyle de hatalı var arkadaşlar. Bunları birkaç hafta önce müşteri gelmişti. seksen beşer lira vermişlerdi ama seksen beş liraya vermek şu piyasada arkadaşlar e, gerçekten ucuz. Dediğim gibi şu hayvan kurbanda satsan yüz kırk bin lira. Ben şu hayvanı seksen liraya vereceğime bu hayvana on beş yirmi lira daha yem yediririm. yüz kırk liraya veririm kurbanda daha iyi. Yani hak, hayvanın hakkını vermeyince bir insan vermek de doğru değil. Zor durumda kalmadıysa. Ha, bağırmaya başladı. Bu adamcıl. Bu da bunun ikizi. Kardeşi yani. Geçen sene doğan buzağı bu da. Abu Simentel'in kız kardeşi diyebilirim. Bunu inşallah bu sene inek yapmayı düşünüyoruz. Bakalım eğer bunu bu sene aşılatabilirsek e, güzel bir buzağı inşallah bu da çıkartır. Bu da güzel buzağı yani, kötü bir buzağı değil. Bu da bu daha çok kırma. Düdüğün buzağısı geçen seneden. Bu erkek, bu dişi arkadaşlar. Bakalım bu da adam olacak mı? Göreceğiz. Ya böyle kıllı simentelleri sevmiyorum. Simentel dediğin tüysüz olacak. Yani bu tüysüz. İkisi de aynı şeyi yiyor ama yediklerine bakınca siment, iyi bir simentel gerçekten iyi bir fark atıyor diğerlerine göre.
Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi fiyatlar e, Ramazan'ın sonuna kadar üç yüz elli liraya kadar çıkacak tahminime göre. Ramazan'dan sonra kurbana kadarlık bir dört yüz lira olacağını düşünüyorum. Belki dört yüz de geçebilir ama bakacağız, göreceğiz. Eğer ki ithal hayvan gelseydi bu fiyatlara kadar yükselmeyecekti bir süre. Ee, kışın biraz durgunluk olabilir ama yazın arkadaşlar bir sonraki sene daha da fırlayacak. Yani etin önüne geçemezsin. Neden geçemezsin? Et bir fabrika ürünü değil. Bir canlıyı üretiyorsun, o canlıyı kesiyorsun, ondan alıyorsun eti. Yani bir canlının zaten kesim haline gelebilmesi için onun dokuz ay anne karnında duracak, on beş on altı ay, on yedi on sekiz ay gibi bir besi süreci var. O sürece gelecek, sonra kesilecek. Yani çok e, kolay bir şey değil arkadaşlar bu üretim yapmak. İhmal edildiğinde önüne de geçemiyorsun, önüne çıkan engelleri. Şimdi üretim ülkemizde gitgide düşüyor ama nüfusumuz gitgide çok büyük şekilde hızla artıyor arkadaşlar. Bu da ne oluyor? Et fiyatlarının gitgide artmasına sebep oluyor. Kuzu fiyatları da bu sene çok arttı. Geçen sene diyordum koyun fiyatları on liraya gelecek. Emin olun yazın kuzu, koyun almaya kalkarsanız kuzulu koyunlar on liranın üstünde olur. Gebe koyunlar on lira olur. Geçen sene diyordum, kimse bana inanmıyordu. on liraya koyun mu olur falan. Ama <laughs> kesim fiyatları eğer ki dört yüz liranın üzerine çıktıysa zaten yirmi kiloluk e, bir kuzu sekiz bin lira. Yani koyun fiyatı tab- tabii ki e, dört yüz lira olamaz ama yine e, koyunu da gidip de arkadaşlar beş altı liraya kimse vermez. Bu devirden sonra koyun on lira. Yeni doğmuş buzağı arkadaşlar zaten şu an buzağının kalitesine göre değişiyor. yirmi lira, yirmi beş lira, otuz lira, kırk liraya kadar da gidebiliyor. Buzağı ne kadar kaliteliyse. Yani ufacık doğmuş bir kuzuyu arkadaşlar iki iki buçuk liraya satıyorlar. iki iki buçuk liraya satılan ufacık bir kuzunun annesi gidip de dört beş liraya satılmayacağı için koyun da arkadaşlar iyi bir fiyat yükselik, yükseliş olacak. Keçi de aynı şekilde olabilir ama keçi koyunun biraz bir alt e, kısmında kalacak. Bakalım önümüzdeki aylar neler olacak. En doğrusunu tabii ki Allah bilir. Biz tahmin ediyoruz. Tahminlerimiz doğru çıkabilir, yanlış çıkabilir ama yani doğru çıksa bile sevineceğimiz bir durum yok. Gitgide et fiyatları artıyor. Bununla beraber de aslında yem fiyatları da artıyor. Yem fiyatları da ciddi bir yükselişe geçti ve bunun e, Önüne de geçmiyorlar. Yem artıyor, et artıyor, süt artmıyor. Bu sefer de ne oluyor? Üretim gitgide düşüyor. Sütün aslında çok iyi yerlere gelmesi lazım. Etin iyi yerlere gelmesi bir şey kazandırmıyor arkadaşlar. Yani sütü eğer ki çok iyi yerlere getirirlerse yani artırmaları lazım. yirmi liranın üzerine çıkarmaları lazım. Çıkartırlarsa insanlar ineklere yönelir. İneklere yönelirsen ne olur? İneğin, inekten süt alabilmen için ineği doğurtturman lazım. O zaman buzağı alacaksın. E buzağı alırsan ne olacak? Üretim artacak. Yani ana faktör aslında süttür. Yani sen süte destek verirsen hayvancılığı aslında çözmüş oluyorsun. Tamamıyla ineklere yönelmeleri lazım. Süt fiyatlarına yönelmeleri lazım. Bilemiyorum artık nasıl yaparlar, ne yaparlar ama gidişat arkadaşlar kötü duruyor. Ciddi de arkadaşlar bilmiyorum nereye gideceğiz. Tarım ve hayvancılıkta artık şey üretime geçeriz. E, domuz üretime geçecek büyük ihtimal ülke. Şimdi domuz haram. Haram bir şeyi üretemiyorsun. Yurt dışında bunun böyle bir avantajı var aslında. Yurt dışındakiler domuz yediklerinden dolayı e, domuz üretime yönelebiliyorlar. Biz yönelemiyoruz ama şunu gösteriyor. İleriki zamanlarda domuz üretimi bile arkadaşlar serbest olacak. Yani bunu görüyorum. Yani kasaplarda domuz eti bile arkadaşlar artık satılmaya başlanabilir ileriki zamanlarda et yetersizliğinden dolayı. Ya da sahte etler, e, yapay bir şekilde etler yapacaklar. Yoksa önüne geçemiyorlar. Bu şekilde arkadaşlar yürümez. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz düşüncelerinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.